Merhaba arkadaşlar. Çokgenlerin ikinci testiyle devam ediyoruz. Soru 1. Şekilde ABCDE düzgün beşgen AC BF'ye eşitmiş. 38 derece verilmiş. Alfa kaçtır diye soruyorlar. Şimdi beşgende iki kenar arasından çizilen köşegenler birbirine eşittir. Yani AC köşegeni ile BD köşegeni birbirine eşit olacağından ben de BD köşegenini çiziyorum. Burası da çift çizgi olacak. O zaman burası yani BDF üçgeni ikizkenar olduğu için şurası alfa olacak. Şimdi bir beşgenin bir iç açısı 108 idi. O zaman geriye 72 kalır. 36 36 dağıtırsanız şurası 36 olur. O zaman BDF üçgeninde 2 alfa artı 36 artı 38 180 olmalı. Burada şurası 74 yapar. 74'ü öbür tarafa attığımızda 2 alfa buradan 106, alfa da 53 derece bulunur. Soru 2. ABCDE düzgün beşgen 2CK 3BK'ya eşitmiş. EB 24 olduğuna göre BF kaçtır? Şimdi şunlara çapraz oran verelim. Yani buna 3K dersek buna 2K dememeliyiz. BK 2K'ymış. O zaman yazalım. Şurası 2K. CK da 3K. Burası da 3K. EB'nin 24 olduğunu biliyoruz. Buna göre X kaçtır diye sormuşlar. Şimdi şu EC köşegenini çizersek. Şimdi EC köşegeni EB köşegenine eşit olacak. Bu yüzden EC köşegen uzunluğu da 24. O zaman burasına 24 dersek. Şimdi burada bir kelebek var. Dikkat ederseniz şöyle bir kelebek var. Ama bu gerçekten kelebek mi? Paralellik yoksa kelebekten bahsedemeyiz. Şimdi burası 36. Tamamı 108 olacağı için burası 72. Beşgenin bir iç açısı 108. Ha, demek ki U kuralından bunlar kesinlikle paralelmiş. O halde rahat bir şekilde kelebek kuralını kullanırsak 24'ün x'i oranı 3K'nın 2K oranı. Şunlar sadeleşti. 3x buradan 48 ise x buradan 16 bulunur. Ve soru 3. Şekildeki düzgün altıgen AF 2 santim uzunluğundaymış. Taralı bölgelerin alanları nedir diye soruyor. Şimdi şu FD uzunluğunu birleştirsek.
Şurası dik. Çünkü burası 120. Burası 30 30. Çünkü bir iç açısı 120 idi. Oraya mecbur 90 kalır. Bir kenarında 2 olduğunu biliyoruz. Demek ki burası 1, burası 1. Burası 2, burası 2. 120, 30, 30 özel üçgeninden dolayı burası 2 kök 3. Yani şuradaki bölgenin alanı bulabilirim. Buradaki bölgenin alanı 1 çarpı 2 kök 3 bölü 2'den kök 3. Şuranın alanını da bulabilirim. Buranın alanı burası 2, burası 2. İsterseniz sinüs alandan yapın. İsterseniz buradan bir dik indirin. Burası kök 3 kök 3 diye ayrıldı. Burası 30. 30 60 90 üçgeninden burasını da 1 bulursunuz. Yani burası taban çarpı yükseklik bölü 2'den kök 3 bulunur. Yani orası da kök 3'müş. Tamam. Yukarıdaki mavi bölgenin alanı bulduk. Şimdi derdimiz aşağıdaki mavi bölgenin alanı. Şimdi bana şu yükseklik lazım. Aslında bu yüksekliği bulsam taban zaten 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den bulurum soruyu. Şimdi o yükseklik aynı zamanda şuradaki yüksekliğe de eşit. Bakın burası 30. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1. 60'ın karşısı kök 3. Ha demek ki yükseklik de kök 3'müş. O zaman bu bölgenin alanında taban çarpı yükseklik bölü 2'den burası da kök 3. Demek ki mavi bölgenin alanları toplamı 3 kök 3'müş. Soru 4. Şekildeki düzgün altıgen 3DL 2LC verilmiş. DK'nın da 6 olduğuna göre çevresi nedir diye soruyor. Şimdi şu FC uzunluğunu birleştirelim. Bu uzunluk bir kenarın iki katı. Yani burası x ise burası 2x. Bu bilgi daha önceden verildi. Şimdi şu verilen bilgiden de bahsedersek, yani DL'ye 2K dersem LC'ye 3K demeliyim. Bakın burada bir kelebek oluştu. Kesinlikle kelebek midir? Onu gösterelim. Şimdi burası 120 olduğu için dışarısı şurası 60 derece. Şimdi burası 120 olduğu için U kuralından dolayı burası 60 derece. Z'den de 60'ı garantiliyoruz. Yani kesinlikle şu parçayla bu parça paralelmiş.
O zaman kelebek bilgisini kullanırsak 6'nın 2x oranı eşittir 2K'nın 3K oranı. K'lar sadeleşti. İçler dışlar yaptığımızda 18 eşittir 4x'ten x buradan 9 bölü 2 bulunur. Bir kenar uzunluğu 9 bölü 2'ymiş. Çevresi bundan 6 tane lazım. 6 kere 9 bölü 2'den ne yaptı? 27. Soru 5. Şekil düzgün altıgen. 3LC DL eşitmiş. AB uzunluğunda 20 santim olduğuna göre EK kaç santimdir diye soruyorlar. Şimdi şu DC'yi şöyle uzatıyorum. Amacım, şunu da şöyle birleştirdim. Bir kelebek oluşturup oradan oran falan yakalamak. Yani şuradaki kelebeği kullanmayı hedefliyorum. Şimdi 3LC DL eşitmiş. Zaten bir kenar 20 santim. 1'e 3 oranında bölmem için demek ki burası 5, burası 15. Altıgenin bir dış açısı 60 santimdi. 60 dereceydi. Burası 60, mecbur burası da 60. Burası da otomatik olarak 60 geldi. Yani burası 20, burası da 20. Buraya da x diyelim. O zaman buradaki kelebeğin oranını kullanarak x bölü 40 eşittir 15 bölü 25 dersek. 5'e böldük 3, 5'e böldük 5. İçler dışlar yaptık. 5x buradan 120 geldi. X buradan 24. Bize EK uzunluğu soruluyor. EK uzunluğu dediğimiz bir kenar artı x, yani şurası. Bir kenar uzunluğu artı x, yani 20 artı 24'ten cevabımız 44. Soru 6. Şekil 1'de verilen eşit kağıtlardaki dikdörtgen biçimindeki renkli kartonlar köşeleri çakıştırılarak şekil 2'deki gibi bir düzlem üzerine yerleştirilip ortalarında düzgün altıgen biçiminde boşluk oluşturuluyor. Kartonların uzun kenarı kısa kenarının ilk katı ve uzun kenarlarla oluşturan altıgen boşluğun çevresi 24 birimmiş. Buna göre kırmızı ile yeşil kartonun ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruluyor. Şimdi altıgenin çevresi 24 birim olduğu için her parçası, yani şu her uzunluk 6 birimdir. Özür dilerim, her uzunluk 4 birimdir. 4 kere 6 24'ten. Şurası 4 birim. O zaman burası 2'ymiş. Çünkü iki katı şeklinde söylüyor. Burası 4 birim. Bize kırmızının ağırlık merkezi ile yeşilin ağırlık merkezi arasındaki şu uzaklığı soruyor. Şimdi ben öncelikle şurayı bulayım. Çünkü şurası 120 idi. O zaman burası 4 kök 3.
Şimdi bunun ağırlık merkezi ile bunun ağırlık merkezi arasındaki uzaklık aslında ağırlık merkezi şuraya olan uzaklığıyla bu tarafa olan uzaklığı birbirine eşit olacağı için yani burası bir birim, burası da bir birim. Yani aslında 4 kök 3'e 4 kök 3'e 2 tane bir birim, yani 2 birim eklenecek. Bu yüzden cevabımız Denizli. Soru 7. Şekil düzgün altıgen FK KD'ye eşit. BC 16 santim olduğuna göre x kaç santimdir diye sormuş. Şimdi şu DB uzunluğunu birleştirirsek ve aynı zamanda şurayı biraz uzatalım. Şuradan da aşağıya bir dikin insek. Fark ettiyseniz burada bir yamuk oluşturdum. O x de bu yamuğun orta tabanı. Çünkü şu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit. Hedefim oradan x'i bulmak. Şimdi şu uzunluk 16. Burası 16 kök 3. Bir dış açı 60. Burası zaten 16 idi. 90'ın karşısı 16 ise 30'un karşısı 8. 60'ın karşısı 8 kök 3. O zaman x dediğimiz o kırmızı yamuğun orta tabanı olduğu için 8 kök 3 artı 16 kök 3 bölü 2'den 8, 16, 24 yaptı. 12 kök 3. Soru 8. Şekil düzgün altıgen. BDF üçgen, KLM orta noktalar. AB 4 santim olduğuna göre taralı bölgenin alanları toplamı kaç santimdir? Şimdi şekil sonuçta düzgün altıgen ve şu 3 alan birbirine eşit olmalı. Bu alanları bulurum. Hatta mesela burası 4 olduğu için, şurası da 120 olduğu için bunun alanını bu sefer sinüs alanla bulmayı istiyorum. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 4 çarpı sin 120. Sin 120 kök 3 bölü 2. Buraya kök 3 bölü 2 yazdığımızda şu iki tane bölü 2 bir tane çarpı 4'ü götürdüğünde burası 4 kök 3. Bir tanesi 4 kök 3. 3 tane olduğu için 12 kök 3. Birazdan yazacağız onu. Şimdi derdimiz şuradaki üçgen. Şimdi burası 30. Burası 30. 30 30 60. Şuraya 60 kaldı. Benzer şekilde burası da 60. Benzer şekilde burası da 60. Bunlar da orta noktalar olduğu için şuradaki DBF üçgeninin orta noktalarında ise şu 4 alan birbirine eşittir.
O zaman herhangi bir tane üçgen alanı bulursam aslında oradaki yeşilin alanı bulmuş olurum. Şimdi burası 4, burası 4 ise bunun tamamı 4 kök 3 olacak. O zaman burası 2 kök 3. Ne yapmış oldum ben? Şuradaki üçgenin bir kenarının 2 kök 3 olduğunu buldum. Ha bu üçgen, ha bu üçgen fark etmeyecek. O zaman yeşil üçgenin bir kenarı da 2 kök 3. Bir kenarı 2 kök 3 olan üçgenin, eşkenar üçgenin alanı 2 kök 3'ün karesi kök 3 bölü 4 ile bulunur. Burası da 12 kök 3 bölü 4'ten 3 kök 3. Bize bu 4 kök 3'ten 3 tane lazımdı. Artı bir de şu 3 kök 3 var. Ne yaptı? 12, 15 kök 3'tür cevabımız. Soru 9. Şekil düzgün beşgen. KLM bulundukları bölgelerin alanları olduğuna göre K artı L artı M oranı kaçtır? Şimdi yamuktan hatırlarsanız şurada bir yamuk var. Şu iki alan birbirine eşit. Yani burası da L. Bakın burada bir paralel kenar var. Birinci testte bunun paralel kenar hatta eşkenar dörtgen olduğunu söylemiştik. Buranın alanı da M. Şimdi dikkat ederseniz şurasının alanı M ise buranın alanı da M'dir. Çünkü iki kenar arasından bir köşegen çizilmiş düzgün beşgen. O zaman bu alanla bu alan birbirine eşit olacağı için deriz ki K artı L eşittir M. Zaten K artı L'nin M'ye oranını sormuşlar. Bu M demek, M'yi M'ye bölerseniz oran 1'dir. Şekil düzgün altıgen. AK ve EL 3 eşit alana ayırmış bu altıgeni. Buna göre DK bölü AB artı KL bölü AL işlemin sonucu kaçtır? Şimdi nasıl olsa oran soruyor. Bir kenarına 2 diyelim. Her kenarına 2 dedik. Sonra şu AC'yi ve EA'yı birleştirelim. Şimdi altıgen demek aslında 6 tane eşkenar üçgen alanı demek. Yani bir kenarı 2 olan eşkenar üçgenden 6 tane demek. Burası da 6 kök 3 yapar. Yani altıgenin alanı 6 kök 3'müş. Şimdi şunun ve şunun alanını bulmayı hedefliyorum. Şurası 120. O zaman bunun alanı 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı sin 120 yani kök 3 bölü 2. Hesaplarsanız kök 3. Yani buranın alanı kök 3'müş. Benzer şekilde buranın alanı da kök 3 olacak. Şimdi burası zaten dik. 2 2 bu kenar 2 kök 3.
Şimdi alan 3 eş parçaya bölündüğü için her bölge, bak bunu 3 eş parçaya böl, her bölge 2 kök 3 olmalı. O yüzden şöyle göstereyim. Şu bölge 2 kök 3 olmalı. Şu bölge 2 kök 3 olmalı. Ve son olarak da şu bölge 2 kök 3 olmalı. Şimdi ben burayı kök 3 bulduysam demek ki şurası da kök 3 alan olarak. Benzer şekilde bu tarafı kök 3 bulduysam burası da kök 3. Buraya 2 kök 3 kaldı. O dursun şimdilik. Şimdi ben şuraya odaklanacağım. Bunun alanı kök 3'müş. Şimdi o zaman KC kaç olmalı ki 2 kök 3'ü KC ile çarpıp 2'ye böldüğümde kök 3 çıksın. Ha, demek ki burası 1 birim olması gerekiyormuş. Burası 1 birim. Bir kenara 2 demiştik. Burası da 1 birim o zaman. Şimdi bu EK'yı birleştirsek. Burası 2, burası 120. Sinüs alandan bunun alanı bulunur. Şurası 1 bölü 2 çarpı 1 çarpı 2 çarpı sinüs 120 yani kök 3 bölü 2. Burası ne yaptı? Kök 3 bölü 2 yaptı. Buranın alanı kök 3 bölü 2'ymiş. O zaman buraya ne kaldı? Burası da kök 3 bölü 2. Özür dilerim. Burası 3 kök 3 bölü 2. Şimdi şuradaki üçgende bir alan kök 3, diğer alan 3 kök 3 bölü 2. Yani bir taraf kök 3, bir taraf 3 kök 3 bölü 2. Yani buna 6K derseniz oranladığınızda buna 4K gelir. Yani şu AL dediğimiz 4K, KL dediğimiz 6K. Şimdi bana DK'nın AB'ye oranı, DK dediğimiz 1, AB dediğimiz 2 artı KL'nin AL'ye oranı. Ne yapar burası? 1 bölü 2 artı 3 bölü 2'den cevap 4 bölü 2'den 2. Cevabımız Denizli. Uzun bir soruydu. Birazcık uğraştırıcıydı. Zor da diyebiliriz. O yüzden dikkat etmemiz gereken sorulardan biri. 11. soru. Şekil düzgün sekizgen AE 4 santim olduğuna göre X kaç santimdir diye sormuş. Şimdi iki kenar arasından çizilen köşegenin X olduğu verilmiş. Bakın bu X. O zaman ben bu GA köşegenini çizersem bu da X olacak. GE köşegenini çizersem bu da X olacak. Şimdi sekizgenin bir iç açısı 135'tir. Şurası 135. Geriye 45 kalır. 22,5 22,5 ayrılır. Benzer şekilde burası da 22,5. 2 tane 22,5 45 yapar. O zaman Şuraya 90 kalır. 135'i tamamlayabileyim diye. Sonuç olarak bunlar x'ti. O zaman x, x, x kök 2 değil mi? X kök 2 dediğimiz 4 ise x buradan 4 bölü kök 2. Yani hesapladığınızda 2 kök 2 bulunur. Soru 12. Şekil 1'de verilen düzgün altıgen biçimdeki kartonun ön yüzü mavi, arka yüzü sarı renklidir. Karton şekil 1'deki gibi AB ve DC doğruları boyunca kesilerek 3 parçaya ayrılıyor. Daha sonra bu parçalar şekil 2'deki gibi tamamı görünür ve aralarında hiç boşluk kalmadan yerleştirilerek ok şeklinde bir yön tabelası elde ediliyor. Buna göre şekil 2'deki kartonun çevresinin şekil 1'deki kartonun çevresine oranı kaçtır? Nasıl olsa oran soruyor. Bir kenarına 2 diyelim. Şunların her biri 2. O zaman şurası ve şurası, özür dilerim burası değil. Şurası 2. Şimdi şu uzunluk 2 kök 3. O yüzden bu uzunluk 2 kök 3. Benzer şekilde bu da 2 kök 3. Bize neresi lazım onu bir göster. Mesela şuradan başlasak bize şurası lazım. 2 artı 2 artı şurası birazdan hesaplayacağım. Artı 2 kök 3 artı burası aynı miktar. Artı 2 artı 2 burası hesaplanacak. 2 kök 3 ve burası. Yani 4 tane 2 8 artı 2 tane 2 kök 3 yani 4 kök 3 artı bir de şuradaki minik parçalar. Bunları da şöyle hesaplayacağım. Bunun tamamının uzunluğu 2 kök 3 değil mi? O zaman 2 kök 3'ten ben şu 2'yi çıkartırsam o kalan 2 tane parçayı bulurum. O zaman 2 defa 2 kök 3'ten 2 uzunluğunu çıkartırsam şu minik parçaları bulurum ve bizim çevremiz budur. Bu ok gibi gösterilen şeklin çevresi. Bu ne diyelim? Şekil 2. Şöyle 2 olarak göstereyim. Birinci şeklin çevresine birinci şekil altıgen olduğu için ve bir kenarına 2 dediysek birinci şeklin çevresi 12. Şimdi üsttekini bir toparlarsak hesapladığımızda 8 kök 3 artı 4, alttaki zaten 12. İfade 4 ile sadeleşirse 2 kök 3 artı 1 bölü 3 şeklinde bulunur.